Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte arkadaşlar Windows 11'de klasör nasıl oluşturabiliriz veya nasıl disk adını değiştirebiliriz onu göstereceğim arkadaşlar. Hemen başlayalım. Sağ tıklıyorum arkadaşlar, buradan yeni diyorum ve klasör oluştur tıklıyorum. Ve klasör adı diyelim, ben istediğim adı koyacağım. Deneme yaptım. Gördüğünüz gibi klasörü başarılı bir şekilde oluşturmuş olduk. Tekrardan yeni diyorum arkadaşlar ve buraya klasörün adını tekrardan yazıyorum. Gördüğünüz gibi klasörü oluşturmuş olduk. İkinci yöntemde de şu şekilde oluşturabiliriz arkadaşlar. Bu şekilde oluşturabiliriz. CTRL Shift ve N'ye basıyorum arkadaşlar ve ikinci klasörü oluşturmuş olduk gördüğünüz gibi. Siz de bu şekilde oluşturabilirsiniz arkadaşlar istediğiniz gibi. Adlandırmak istersek de F2'ye basıyorum arkadaşlar ve adını istediğimiz klasör adı verebiliriz. Gördüğünüz gibi bu şekilde yapabiliriz. Silmek istersek de arkadaşlar Delete'ye basıyorum arkadaşlar ve başarılı bir şekilde gördüğünüz gibi klasör silindi. Bu bilgisayara giriyorum arkadaşlar. Disk adını buradan değiştiriyorum arkadaşlar. Disk adı diyelim, ben farklı bir ad koyabilirim diyelim. Sistem diyorum. Sistem adını veriyorum ve devam diyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi başarıyla sistem adını verdiğimiz disk başarılı bir şekilde olmuş oldu. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Sonraki videoda görüşmek üzere.